Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet. Ee, koyunumuz biliyorsunuz, koyunumuzu kesmiştik. Köpeklere verdim. Fakat köpekler fazla e, sıcakta yiyemediler. Ben de astım arkadaşlar buraya. Buraya çakallar falan geliyor. Fotokapanı da kurduk. Hemen etkinleştirelim arkadaşlar. Etkinleştirelim. Ya Allah bismillah diyelim. Evet. Ben açısını falan ayarladım. Fotokapanımızı kuralım. Muhtemelen bakalım hangi canlılar gelecek buraya. Çakal falan. Tabi e, geldiği anda köpeklerimize salabiliriz. Burada güzel bir aksiyon olabilir. Zaten kurma amacım oydu. Ee, geçen yani dün, dünkü videoda, en son izlediğim videoda çakal arkadaşlar. Bakın çiftliğin buraya kadar gelmişti. Zaten oradan şeylerden belli oluyor. Ee, burada hayvan kemireleri var. Bu kemirelerin arkasından geziyordu. Bakın çiftlik de hemen orada yani. Hani çok bir uzaklık yok. elli metre falan. En son işte şu bölgeye doğru gidiyordu. O sırada ben köpekleri saldım. Köpekler bu arada muhtemelen yani yüzde doksan dokuz diyorum. Bakın. Yani yüzde yüzlük bir oran da. Hadi bir ihtimal diyelim. Çünkü e, gönül isterdi ki orada ben çakalı çekerken birisi arkadan köpekleri salıp o anda yani çakalın nasıl kaçtığını en azından sizlere gösterebiliyorum ama tek olduğum için ancak o kadar oldu. Burada çakal buradaydı arkadaşlar. Bakın. Çakal buradan, köpekler daha bizim pusat, kurt kız falan paşa direkt görür görmez hemen direkt saldırdılar da. Tabi arkadaşlar yabani hayvanla evcil bir köpeğin hani arasında çok ciddi fark oluyor. Ee, o bir anda hemen bir yere savuşmuştur yani. Çünkü bu dağlar onun. Ama şöyle bir gerçek var ki tam bu dağ arkadaşlar bakın hani burada herhangi başka bir şekilde bir ev, insanoğlu olmadığı için bu dağda domuzlar, kurtlar, çakallar, tilkiler tam barındığı yer. Yani ne zaman girseniz kesinlikle bir domuz görebileceğiniz bir dağ burası. E, kışın olsa bile. O ya da bir yabani hayvan görebileceğiniz bir yer. Ki paşanın kurdu kovalayıp da öldüğü dağ da burası zaten. Kurdun kaçtığı dağ da burası. Her neyse. Şimdi yarın bir gün kışın bizim bir leş elimizde olduğu zaman buraya koyduğumuz zaman arkadaşlar bakın yüzde doksan dokuz ihtimalle yani bir ihtimal bile yok da aslında. Her neyse. Buraya kurt da gelir, yarın bugün çakal da gelir. Hani aç kaldıkları zaman ki kışın ne kadar kar yağacak. Gerçi burada biraz kışın, kışlar çok böyle yoğun geçmiyor ama illaki aç kalıyorlar. O esnada hani e, hayvanları, yabani hayvanları bir leşle buraya çekebiliriz. Köpeklerimizi de saldığımız zaman o anki o bir aksiyon olabilir. Yani köpeklerin hani çok fazla bir yabani bir hayvan tutabileceğini düşünmüyorum ama e, Neden olmasın? Tutma ihtimalleri de kışın belki yani onların güçsüzlüğünden yararlanılabilir. Fakat tabi burada doğal bir döngü olması lazım. Onun haricinde e, tabi o zamana kadar biz buraları komple tutacağımız için hani atlayan bir duvarları falan inşallah faaliyete geçireceğiz. Hani köpekler dışarı çıkamayacak. Buraları falan komple tutacağız. Şimdi köpekler dışarı çıkamadığı zaman ne olacak? Belki dışarıdan köpekleri yemeye kurtlar da içeri girebilir. Ya da bir yabani hayvan girebilir kokusunu aç kalan, aç kaldıkları için. İçeri girebilirler. O an işte güzel aksiyonlar olabilir. Güvenlik kamerası koymayı düşünüyorum arkadaşlar gece. Hani buranın sağına soluna. Köpeklerimizi çalma ihtimalleri için değil. Böyle bir aksiyon olması için. Yani içeri giren bir canlıya köpeklerin nasıl bir reaksiyon göstereceğini ölçmeyeceğim. Yani mutlaka tilki buraya kadar gelmişti ilk gece. Köpekler buradaydı. Tilki buraya kadar gelmişti misal veriyorum arkadaşlar. Hani ee, yani çakal da ta şuralara kadar, tarlanın ortasına kadar falan geldi. Ben buradaydım bakın. Burada olmama rağmen çakal yani benim elli metre öteme geldi. Kışın yani burada bir et kokusu ya da köpeklere verdiğimiz yalan kokusuna bile yabani hayvanlar gelebilir. Ya köpeklerin hani çokmasından veya hani böyle hırı gırı etmesinden hiç rahatsız bile olmuyorlar. Yani burada kurt kız içeride çokuyor. Çakal burada hiç umursamadan geziyordu yani. Demek ki içeri girebilecekler yani çok rahat ellerini kollarını sallayarak ki kurtlar muhtemelen gelebileceğini düşünüyorum. Her neyse ee, güzel aksiyon, atraksiyon bizleri inşallah bekliyor arkadaşlar. E, tabii tek olmak biraz dezavantajlı. Yani mükemmel bir görüntü çekebilirdik hani gece. Çünkü niye? Burada yabani hayvanlar genellikle gündüz değil de gece geziyorlar. Gece e, daha fazla aktif oluyorlar. E, gündüz çekemediğimiz aksiyonu gece çekebiliriz. Bakın ben buradan hemen buradan gidene kadar, yani o bence gitmedi. Buradaydı. Çünkü köpekler bir yandan kokusunu alıp bir anda fırladılar. Yani köpeklerimizin burada ne kadar cesaretli olduğunu da anlatmaya gerek yok herhalde. Çakal bile olsa ya o kurt bile olsa gideceklerinden bir gram şüphem yok yani. Gördükleri yeter ki bir canlıyı görsünler. Beni şaşırtan sadece biraz börü oldu. Hani göremiyor da olabilir arkadaşlar. Çünkü ben burada otururken lan çakal orada geziyordu. Hadi kıs kıs diyorum. Yani görmedim muhtemelen arkadaşlar hani. Ya börü görse onu tutamazsınız. Ben börünün cesaretini biliyorum hani. Giderdi yani, gitseydi de yine mükemmel bir şey olacaktı ama niye gitmedi bilmiyorum arkadaşlar. Muhtemelen fark edemedi yani herhalde çakalı. Artık fark etti de korktum. Yani korksa da bir sefer az çok insan anlar hani tepkisini. Korktuğu zaman hani onu gördüğü zaman böyle geri geri gider arkadaşlar. Çokarak böyle hani deli gibi havlayarak geri geri gider. Hani korksa bile. E, bence korktuğunu da düşünmüyorum ben de hani e, görmedi bence. Fakat tabii sonradan köpeklerimizi saldığımızda Köpeklerimiz gitti. Arkadaşlar bunu dün götürdüm. Varil. Ee, çöp kovası yapacağım. Yaptım. Yani burada yakacağım çöplerimizi. Ondan sonra evi ocağı bayağı bir sabahtan beri çalışıyorum. Sildim, süpürdüm. Bayağı bir temizlik yaptım arkadaşlar. Ondan sonra köpeklere kazan aldım. Yani e, varil. Yal varili. Çok güzel. İçini de temizledim. İçi hep yağdı. Güzel güzel yıkadım arkadaşlar. Bunu da yiyeceklerini bunu da yapacağız. Tertemiz. Ondan sonra e, kurt kız sürekli sıcaktan dolayı bunalıp ırmağa gidiyordu ve tehlikeli bir hal almıştı o durum artık. Böyle ana yoldan geçiyordu. O yüzden sağ olsun bir kardeşimiz e, yani hediye etti diyebiliriz. Eski buzdolabını oluk yaptı ki dünden beri gire gire içindeki suyu batırmış kurt kız. Artık gitmiyor yani, aşağı gitmiyor, ırmağa gitmiyor. Köpekler burada serinleyebiliyor. Bu da iyi oldu. Yarın bir gün hayvanımız gelirse sularız da. Burada bir tane, hani biz oluk diyoruz ama e, bazıları yalak diyer, bazıları şey der. İşte böyle bir su biriktireceğimiz havuz tarzında bir yer lazımdı bize. Yarın bir gün ben de çok yanarsam ben de girerim. Sıkıntı değil. Köpeklerimiz burada. Maşallah kurt kuzumuzun bayağı bir doğumu yaklaştı zaten. Ee, iş, işlerini de hep ısladım arkadaşlar. Burada köpekler serin serin yatıyor. Şimdi e, ayın on yedisinde ne zaman doğuracak diyenler var. Ayın yani Eylül'ün on beşi ile yirmisi arası doğum bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım Allah'tan bir kaza bela gelmezse, herhangi bir şekilde bir sıkıntı olmazsa. Tabi kurt kuzun hamileliğinin yaklaşması da bizim için ayrı bir dezavantaj. Artık o çok fazla onu yormayacağız. Ee, aslanı merak edenler var. Aslan nerede, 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 niye çekmiyorsun diye sürekli sürekli soruyorsun arkadaşlar. Arkadaşlar aslan davarda bakın. Bizim bulunduğumuz yerle köyün arası iki kilometre. Ee, aslan davara gidiyor. Ben de buradaki işlerimi bitir, bitireceğim diye, yani bir an önce etrafı toplayayım falan filan diye. Aslanı çekme fırsatım olmuyor. Aslan da buraya gelmiyor arkadaşlar. E, davarla birkaç kere geldi. Ona da bizim köpekler yine hırgür etti. Hani gitti. Ee, şimdi aslanı inşallah müsait olduğum bir zaman çekerim. O sorun değil. Yani hani aslanı çekmekte bir sıkıntı yok arkadaşlar. Aslan biz de bir yere de vermedik. Yine bizim köpeğimiz. Belki yarın bir gün onu da getiririm. Onu niye getirmediğimi de söyleyeyim. Davar hastası bir köpek. Onu da burada yalan etmek istemiyorum hani. İşte şunu diyenler var. Bu köpekler davar köpeğiydi. Burada ne işi var diyenler var arkadaşlar. Ee, zamanla bunlar da davara gidecek. Koyuna falan gidecek arkadaşlar. Ondan sizin şüpheniz olmasın. Ee, bir de şunu açıklamak istiyorum.
Hakkı abinin dişisini getirip eşlemiştik. İşte ee, niye eşlediniz? Daha yavru falan, işte madem çiftlikte yavru üreteceksin bu köpekten mi üreteceksin falan filan diyenler olmuş. Arkadaşlar o köpekten yavru almak gibi ya da onun o köpekten yavru alalım ya da onun biz ticaretini yapalım diye biz onu eşlemedik. Köpek Hakkı abinin zaten, benim değil arkadaşlar. Hakkı abi kendisi Sivas'tan getirmiş. Para verip almış iki tane. Bir tane de erkeği vardı. Onun videolarını izleyenler bilir. Maalesef erkeğini talihsiz bir olayla kaybetti. Dişisi kalmış. Dişisi de eşleşme dönemine geldiği için dışarıda olsa bakın sokaktaki köpeklerle eşleşecek. Yani hani salsa, sahip çıkmasa yani ya da o sokak köpeği olsa sokakta eşleşme dönemi geldiği zaman gidecek başka sokak köpeğiyle eşleşecek. O da korumuş. Emre dedi boş geçmesindense dedi senin köpeklerin biriyle eşleyelim dedi. Ben de abi dedim Paşa ile eşleyelim, sıkıntı yok dedim hani. İster Paşa ile eşleyelim ister Pusat'la eşleyelim. Dayıyla zaten eşleyemeyiz dedim hani. Ben dayıyı Kurtkuz'la Kurtkuz'la bile yani eşlemek için akla karayı seçtik. Yani eşleşme onunla hiç eşleyemezdik. Çünkü o dişi Kurtkuz'dan da ayağı kısa olduğu için onunla hiç eşleyemezdik. Her neyse ben abi dedim ister Pusat'la eşleyelim ister. O da dedi ya Pusat biraz daha hani dedi Paşa'ya göre cılız dedi. Paşa'nın boyunu posunu biraz daha beğendi. Paşa'yla eşleyelim dedi. Ben de tamam abi sıkıntı yok dedim hani. Eşledik. Yavru olursa ki olacağını çok fazla işin gerçeği hani düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum arkadaşlar? Ee, çok kısa bir kısa bir şekilde hani birleşik kaldılar. Yani ne kadar on dakika sürmemiştir. Bir de ilk çiftleşmesi muhtemelen almamıştır yani ki aldıysa da abimiz kendisi bakacak. Yani Hakkı abi kendisi bakacak arkadaşlar. Hani e, yavru olursa kendisi içine hoşuna gidenleri alacak. Hoşuna gitmeyenleri de isteyen birilerine sahiplendirir. O beni ilgilendirmez arkadaşlar. Yani hani e, bazen olayı tam böyle idrak edemeden şey yapar. İşte yaşı küçüktü falan filan. Şimdi yaşının küçük olduğunun biz de farkındayız arkadaşlar. Anlatabildim mi? Hani dokuz aylık daha daha yavru olduğunun biz de farkındayız. Hani biz bunu zaten söylüyoruz videoda. Yavru olduğunu, hani küçük olduğunu. Biz istesek ki size der, derdik ki hani ya bir buçuk yaşında, iki yaşında derdik. Ayağı kısa kalmış derdik hani. Misal veriyorum. dokuz aylık olduğunu biz söylüyoruz arkadaşlar. Yavru olduğunun biz de farkındayız ama Zeyna da küçüktü. Yani Zeyna da en fazla on iki aylıkmıştır. Paşa ile eşlediğimizde. Ama ne oldu? Kötü mü oldu? Eşledik. Gayet de dokuz yavru yaptı. dokuzuna da baktı. Hani herhangi bir şekilde ölen giden olmadı. Ee, ve aslan gibi yavrular çıkardı piyasaya ki onun da ilk doğumuydu. Daha önce hiç doğum yapmamıştı. Ve sonradan paşayı kaybettik mesela. Bir daha yavru alma şansımız zaten yoktu arkadaşlar.
Anlatabildim mi? Yani olayı idrak edebiliyor musunuz? Biz o dişiyle eşlemesek yarın bir gün bunların, bu köpekler sürekli kelle koltukta gezen köpekler. Başlarına bir şey gelse gitti. Hani hiçbir yerde doğru başka bir emaneti yok. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ya olursa fena mı olur? Yani o abide de bir dişi bir erkek paşanın soyundan bir yavru olursa hiç de fena olmaz yani arkadaşlar. İyi bakıldıktan sonra da bence bir sıkıntı olacağını düşünüyorum. Bakım önemli biraz da burada yani. E, sahibinin bakması önemli. Ee, hani yorum yazarken bazı şeyleri keşke dikkat edip yazsak. Hani böyle e, sanki biz tamamen cahilimiz, hiçbir şeyden anlamıyormuşuz gibi e, geliyor. Ama ben çok takmıyorum ama bazen de bize de cevap hakkı doğuyor diye düşünüyorum. Eşleme sebebimiz o yani. Hani biz onun ticaretini, özellikle ticaret amaçlı zaten eşlemedik arkadaşlar o köpeğe yani. Anlatabildim mi? Bana başka birisi yarın bir gün başka birisi bile gelse, kardeşim işte ya ben senin paşayla pusatla eşlemek istiyorum dese eşleririm arkadaşlar, sıkıntı olmaz. Yani bir para mara da talep etmeden eşliyoruz yani, onda da sıkıntı yok yani. Anlatabildim mi arkadaşlar durumu? Hani biz bunu eşlerken de millet köpek eşlemek için on beş yirmi bin lira para istiyor arkadaşlar. <laughs> Anlatabildim mi? Sadece eşlemeye yani. Ya da diyor ki yavru olursa diyor işte on tane yavrudan beşi benim beşi senin diyor. Misal veriyor yani. Biz öyle bir şey demedim yani Hakkı abi. Hakkı abi sevdiğim bir abi. Onu kırmak istemediğim için eşledik. Yani bizlik bir durum yok burada. Ki erkek köpeğin de gelişimini ciddi derecede etkilediğini biliyorum. Hani eşleşme ihtiyacı oluyor arkadaşlar köpeklerinde. Benim işime geldi yani. Ben eşlerim arkadaşlar. Sıkıntı olmaz yani. Ne kaybederiz yani. Çok sürekli sürekli eşlemesin bir köpek ama arada onların da bir ihtiyacı var yani. O yüzden paşanın da ihtiyacını görmüş olduk. Benim işime geldiği için ben kabul ettim. Sıkıntı yok. E, abi bu kucuk ya bu işte şöyle. Zaten biz sonradan ikinci eşleş, eşlemeye ısrar etsek ikinci eşlemeyi de yapardık. Hani üstelesek eşleştirdik ama e, iki eşle abi nasip kısmet dedim yani, olursa olur zaten dedim, yaşı küçük hani daha e, yavru dedim. Doğurursa doğurur, doğurmazsa da sıkıntı yok dedim. Yani zaten köpek elimizde dedim yani. Anlatabildim mi arkadaşlar? İkinci eşlemeyi de yapmadık. Muhtemelen de alınmaz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Başka bir köpekle eşleşmesi. İki eşleşmesinden alınacağını düşünmüyorum. Nasip kısmet. Allah nasip ederse olur. Olursa kötü olmaz. Olmasa da sorun değil yani. Çok da fazla. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bu şekilde. Şimdi bu betonları görüyorsunuz. Göstereceğim şimdi. O betonları nereden gelmiş. Tabii bir yerden inerken bir yere götür diyoruz. Arkadaşlar e, buraya beton atmıştım, hatırlıyor musunuz? Bakın hatta lavabonun kenarına doğru betonun şeyleri hala duruyor. Elimden geldiği kadar sildim ama ya içerisi aşırı bir ısındığı için zaten daha şey malzemeleri burada.
Buraya benim betonu atmam sebeplerimden bir tanesi, yani sebeplerim aslında sebebi. Bakın suyu görüyor musunuz arkadaşlar? Gelen suyu. Şu aradan su alıyor arkadaşlar. Şuradan muhtemelen su alıyor konteyner. Artık hani meyili mi iyi olmadı, nasıl oldu, nasıl gitti bilmiyorum ama adamlar oraya gider yapmış fakat oradan gitmiyor. Köşeye birikiyor. Köşeden de bu tarafa geçiyor arkadaşlar. Havluları falan ıslıyor burada. Her neyse, o yüzden dediydim ki ben hani lan şuraya beton atayım, biraz meyil verirsem hani oradan doğru gider ki, yani boşa atmışım betonu. Çünkü ee, hiçbir işe yaramadı. Attığım betonun altından yine su sızdırıyordu yani. Anlatabildim mi arkadaşlar? O yüzden ben de ne yaptım? Betonu komple kaldırdım. Hani şu tarafa beton atmamdaki sebep, adam konteyneri yapan adamlar şurada bakın iki tane vida var arkadaşlar. Sağlı solu klozeti tutmak için. O vidaları atmamışlar. Hani e, klozet sallanıyordu. Bize kaldı yani. Biz atacağız. Dedim ki hani altını sağlamlaştırırsam bir sıkıntı olmaz gibilerinden. O yüzden o tarafa da atmıştım ama baktım ki sonradan toprak oluyor sürekli. Hani harç dağılıyor. Ayağımın altına taş geliyor falan filan. Çirkin bir görüntü vardı. Kaldırdım. Ee, daha detaylı temizleyeceğim. Buraları falan temizledim arkadaşlar. Tezgahlarımızı sabahtan beri temizlik yapıyorum. Hala tabi eksikleri var ama aşırı bir ısınıyor belli bir zamandan sonra konteynerin içi. Durulacak gibi olmuyor arkadaşlar. O yüzden gideceğim. Arkadaşım da düğünü var. E, şimdilik görüşürüz. İnşallah bizleri bir nebze olsun anlamışsınızdır. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, e, fotokapanın görüntülerimizi de başka bir videoda sizlerle buluştururum. E, şimdilik size her zaman olduğu gibi en gönülleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.